Yine yardımcı düşünceler üçüncü maddenin aslında Ö S Y M soru kalıbı sekizinci noktasıyla devam ediyoruz. Ö S Y M soru kalıbı sekiz. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi nokta noktanın nedenlerinden birisi değildir? Aslında bu, e, bu kalıpta şunu görüyoruz. Parçada yer almayan düşüncenin aslında işlenmeyen konunun bulunmasını istiyor. Yani değinilmemiştir, çıkarılamazın farklı bir versiyonu, öyle söyleyelim. iki bin yirmi ikide bu kalıbın benzeri bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisinin nokta noktanın sebeplerinden biri olduğu söylenemez. Yani sebep diyebilir, sebep neden zaten aynı. Ee, yine buna benzer ifadeler kullanabilir. Yani burada değinilmemiştir, çıkarılamazın aslında farklı versiyonlarını yine karşımıza görmüş oluyoruz ki özellikle burada parçayı dikkatli okuyoruz. Dikkatli okuduktan sonra özellikle arkadaşlar burada her seçeneğin içerdiği bir düşünce var, bir bilgi var. Ee, bu, e, tabii ki en önemli noktalardan bir tanesi. Şimdi parçayı seçeneklerden bulmaktansa değildir dediği için seçenekleri parçadan bulmak sizin için bir tık daha aslında, e, kolay ve hızlı olabilir. Bu anlamda seçeneklere bakarak seçeneklerdeki bilgileri, e, parçada bulmaya çalışırsanız daha hızlı ve, e, aklınız karışmadan daha doğru ilerleyebilirsiniz. Parçanın seçeneklerde parçanın içinde bulunmayan tabii ki bizim doğru cevabımız olarak geliyor. Mesela iki bin yirmi bir çıkmış sınav sorusu. Diyor ki burada hangisinde diyor harekette diyor hangi duygularımızı inkar etmemizin nedenlerinden birisi değildir diyor. Peki burada hemen seçeneklere bakıyoruz. A'nın olmadığını görüyoruz. Bakın B karşımızdaki, e, duygularını dile getirme konusunda yetersizliğimiz ki zaten başarılı değiliz demişiz. E, alışık olduğumuz toplumsal değerler C'deyiz. Göre hareket etme eğilimimiz ki bu zaten mavi kısımda yazdık. Ki siz bunları A, B, C diye yazarsanız çok çok daha doğru olur. Çünkü renkli kalem kullanamıyoruz. D'ye geldiğimizde duygularımıza göre hareket etmenin güçsüzlük olduğuna dair düşünmemiz ki zaten burada veriyor. Ve son kodlanmış davranış biçimlerinin dışında, dışına çıkmamaya yönelik tercihlerimiz ki zaten burada toplum, e, toplumsal kabullenmeden dolayı ne yapıyoruz? Bunların dışına çıkmadığımızı görebiliyoruz ki yine dediğim gibi yani bunların yanına A, B, C, D, E yazmanız e, karıştı, kafanızın karıştığı noktada ya da belki bu soruyu boş bırakacaksınız. Geriye döndüğünüzde aa tamam ben E ve C'yi bulmuşum, diğerlerini arayayım ve zaman kaybetmemek noktasında bence önemli noktalardan bir tanesi.